Buradan tüm dostlarıma ve değerli takipçilerime bilgilendirme yapmak istiyorum. Bugün babam Metin Akpınar'a açmış olduğum tazminat davasının duruşması vardı. Normalde karar duruşması olması gerekirken karşı tarafın sosyal ekonomik araştırma tutanağı olmadığı için mahkemenin emniyet, emniyete müzekkere yazmasına karşın bir kere daha davamız ertelendi. Emniyet tarafından kendisine ulaşılıp bu tutanak hazırlandığında dosyada bir eksik kalmayacak ve yıllardır verdiğim mücadelenin haklılığı, haklılığım ortaya çıkacaktır. Gelişmelerden hepinize haber vereceğim. Desteğiniz için teşekkür ediyorum.